Hoş geldin. Bugün nasılız bakalım? Yatağına geçtiysen bugünkü masala hazırsın demek. Bugün ne varmış bir dinleyelim. Meşe palamudu ile bal kabağı. Vaktiyle bir adamın yeşillikler içinde güzel mi güzel bir bahçesi varmış. Adam bu bahçede rengarenk çiçekler, tazecik sebze ve meyveler yetiştirirmiş. Bahçenin ortasında kocaman bir meşe ağacı varmış. Bu meşe ağacının palamut denen küçük yeşil meyveleri olurmuş. Bir gün adam yine atlarını arabaya bağlayıp bahçesine gelmiş. Atlarını çayıra salmış. Kendi de çalışmaya koyulmuş. Çiçekleri özenle sulamış. Sebzelerin dibini kazıp havalandırmış. Kabakların ve karpuzların içinde biten bu ayrı kotlarını da temizlemiş. Öğlen olunca meşenin gölgesine oturmuş. Heybesinden yemeğini çıkarıp bir güzel karnını doyurmuş. Sonra da sırtını ağaca dayayıp keyifli gözlerle bahçesini seyredalmış. Kendi kendine, "Hey Allah'ım, şu koskocaman bal kabağı yerde incecik bir kökte yetişiyor. Böyle gösterişli bir meyvenin şu meşe gibi büyük bir ağaçta yetişmesi gerekmez miydi?" Adam böyle düşünürken üzerine tatlı bir uyku çökmüş. Gözleri yavaşça kapanmış. Tam uykuya daldığı sırada başına ağaçtan bir meşe palamudu düşüvermesin mi? Adam uyku sersemi yerinden sıçramış. Acıyan başını eliyle ovalamış. Sonra başına düşen küçücük meşe palamuduna bakarak, "Allah'ım, bu küçücük meyve başımı nasıl da acıttı. Ya şu yerdeki kocaman kabak bu ağaçta yetişseydi şimdi halim nice olurdu," demiş. İşte böyle. Yeryüzünde her şeyin aslında bir düzeni varmış. Fakat bunu yalnızca düşünüp akıl edenler anlarmış. Mışıl mışıl uykular. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.